Bir gazeteci düşüncesiyle ve kalemiyle özgürdür. Bir medya yine yaptığı haberlerle özgürdür. Ve bir kamu hizmeti niteliği taşır yapılan hizmetler. Evet. Ama getirilen bu değişiklikler özellikle basını zapturapt altına alma yasasıydı bu. Medyayı daha doğrusu zapturapt altına alma yasasıydı. Onlardan bir tanesi yine örnek verelim. Daha 10 Nisan 2023 tarihinde daha yeni çıktı.
Evet.
Nedir o? İletişim Başkanlığı tarafından bir yönetmelik yürürlüğe konuldu. Basın kartı yönetmeliği diye bir yönetmelik. Şimdi basın kartı uygulamasını eski gazetecilerimizin hepsi bilir. Nasıl verildiğini, insanların buna nasıl sahip olduğunu, ne kadar süreyle ve hangi ilkelere göre kullanacağını bütün gazetecilerimiz bilir. Ama getirilen bu yönetmelikle sizin İletişim Başkanlığı'nın iki dudağı arasında basın kartınız iptal edilebilir veya size basın kartı hiç verilmeyebilir veya 1 yılla 5 yıla kadar basın kartınız alıkonulup size yeniden basın kartı verilmeyebilir. İlginçtir, yönetmeliği incelediğimde bir 30. maddesi var. 30. maddesinde basın kartı komisyonunun nasıl kurulacağını söylüyor.
Evet.
19 kişiye çıkarılmış üye sayısı ve maalesef 11'i tamamen İletişim Başkanlığı tarafından atanıyor. Yani bu şu demektir. İktidardan yanaysanız size basın kartı emrinize amade ama muhalefet kısmında ya da muhalif görüşleriniz olup da yazıyorsanız, çiziyorsanız size basın kartı yasak. Veya mevcut kartlarınız küçücük bir yaptığınız bir hatadan dolayı iptal edilebilir veya size uzun süre basın kartı vermekten men edinebilirsiniz. Şimdi bunlara baktığımızda aslında anayasamızın hem 26. maddesinde kendisini bulan hem de 28. maddesinde basın hürdür ve devlet basının görevlerini yerine getirebilmesi için her türlü tedbiri alır düzenlemesine rağmen bir zapturapt düzeni, bir sansür zihniyeti düzeni ve bir senin medyam benim medyam düzeni oluşmuştur.